Merhaba arkadaşlar. Kendinize yapabilecek en en değerli şey ne biliyor musunuz? Gerçekte kendinizi sevmenin nasıl olduğunu algılamak. Bunun için şöyle iki üç dakika zaman ayırın. Gözlerinizi kapatın. Bedeninizi hissedin. Ayak parmaklarınızdan tepe çakranıza kadar bütün bedeninizi şöyle bir hissederek var olduğunuzu, mevcut olduğunuzu tamamen algılayın. Alanda olun. Ve sonra kalbinize odaklanın. Şöyle kalbinize bir sorun. Gerçekten kendimi seviyor muyum? Ve bu cevap size içsel olarak gelir. Olumlu ya da olumsuz mutlaka bilgi alırsınız. Olumsuz ise yine içinize dönerek peki neyi değiştirebilirim? Bu soruyu sorun. Gelecek olan cevap sizin şu anki adım atmanız için gerekli olan tek şey. Bunu unutmayın. Kocaman öpüyorum sizi.